Evet, günaydın herkese. Şöyle biraz mesafemizi koruyalım. Şimdi dün büyüme verisi geldi. Çok detaylı büyüme verisine girmeyeceğim ama hani nasıl büyüdük, nasıl oluyor konusu. Sanayi, tarım biraz yardım ediyor. Hizmetler, inşaat doğal olarak geride kalıyor. Salgının bize sağladığı şartları değerlendirerek kredi büyümesinin hala o yatırım tarafındaki desteğini görerek %7 büyüdüğümüzü söyleyebiliriz. Burada ön plana çıkan şeylerden biri de detayına girmeyeceğim dedim ama şuraya not aldığım için söylemek istiyorum. Bizim yani hane halkı tüketimi, yatırımlar, bunlar kredilerin büyümesiyle gelen durum ve özellikle o PMI verilerinde gördüğümüz iyileşmenin ihracata olan katkısı olarak büyümeyi değerlendirebiliriz. Kamu tarafı biraz geri planda, hizmetler, inşaat biraz geri planda kalmış gibi duruyor. Bugün Çin, Japonya, Türkiye, Avrupa, İngiltere, Amerika PMI verileri var. Aynı zamanda Avrupa'dan işsizlik, enflasyon ve Amerika'dan da Dallas Fed imalat endeksini göreceğiz. Aynı zamanda OPEC toplantısı da var. PMI'ların yani aslında dünkü bizim büyüme sonrasında dünyada neler oluyor veya neler olmaya yönelik bir devam söz konusu, onu gösteren bir şey.
Ne diyelim, gösterge sıralaması var. Bakalım yazan çizen var mı? Evet, bugünkü yayınımız için hisseleri yazabilirsiniz. Ben şuradan devamını gerçekleştireyim. Şimdi şöyle ne oluyor piyasada hemen onu görelim. Dünkü kapanışlar bunlar. Yani biraz karışık bir seyir vardı. Yanlış bakmıyorsak hemen bir bakalım ne oluyor ne bitiyor. Evet bastık. Karışık seyir, yani Avrupa'da hafif eksiler, Amerika'da eksi artı karışık. Bugünkü Uzak Doğu piyasalarının en altta şurada görüyorsunuz. Japonya hafif ekside olmasına rağmen diğer borsalarda bir nebze şey var. Ne derler? Yani bir nebze daha böyle kararsız bir seyir var gibi gözüküyor. Dünkü Avrupa-Amerika seansından sonraki vadelilerde ne olduğu konusunu her gün olduğu gibi bakarsak orada da daha yeşil bir tablo hakim. Yani yataylık devam ediyor. Dünkü kapanışlar sonrası bir risk değişimi dünyada olmadığını söyleyebiliriz. Peki bizde bir dolar gerilemesi oldu. Özellikle bu büyüme verisi sonrası aslında küresel anlamda da doların zayıfladığı bir dönemde ama bizim CDS primimizde dün 409'du sabah, bugün 410 olarak devam ettiğini söyleyelim. Tüm enflasyon beklentisine rağmen Amerikan 10 yıllıklarında da dolar endeksinde 90'ın altında kalmaya devam ederken biz aslına baktığınızda biz burada kalırken 10 yıllıklarda da benim görebildiğim kadarıyla bir şey olması lazım. 1.60'ın evet hafif üzerinde 1.61 seviyelerinde seyrin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani aslında neydi o, Doğu yakasında mı Batı yakasında mı değişen bir şey yok diye bir film vardı galiba. Ona benzer bir süreç içinde olduğumuzu şimdilik söyleyebilirim açıkçası. Buradan gelelim bizim yani kur tarafındaki değişkenlerin üzerinden neler olabileceği veya bugünkü ürün gruplarımıza Borsa İstanbul öncesinde Cengiz Bey, Sedat Bey hoş geldiniz. Şimdi ben buradan geçiyorum konuma. Dolar TL'de şöyle bir strateji lazım. Ya birkaç yerde dün söyledim hatırlamıyorum ama Haziran diye geçtik ama şu Kasım, 6 Kasım'daki zirve geçilmemesi durumunda Türkiye'nin çok uzatmadan Fransa Avrupa'nın aldığı karar, Türkiye-Yunanistan ilişkileri, Türkiye-Amerika ilişkileri, efendime söyleyeyim belki baktığınızda işte açılmanın gelmesi, aşılama çalışmaları gibi. Yani ikili bir tepe yapıyorsanız 8.57'de bu seviyeyi de geçemiyorsanız ve buradan da bir geri çekilme potansiyeli şimdilik gözüküyorsa öyle ya da böyle herhangi bir beklentiden dolayı Bence şu trend içerisinde her günde değiştiriyoruz çünkü kaymalar oluyor. Yani o da nedir? Aslında 8.42 şu anda önemli ve 8.50 tabii ki. Burada aşağı doğru bir beklenti oluşabilir. 8.42, 35, efendime söyleyeyim 8.20 bunlar ana destek bölgelerimiz olabilir. Buraları özellikle şu trendin altına, yani 8.40'ların altına doğru bir geri çekilme bu yeşil alana doğru olursa bu beklentimizde gerçekleşmesi yüksek diye düşünebiliriz ama 8.57 stoplu 8.57 altında aşağı yönlü bir beklenti oluşabilir. 8.40, 8.53 veya 8.43, 8.53'te bugünkü kur beklentimiz diye söyleyebiliriz. Tekrar paritede zayıflayan dolar endeksi ile birlikte burada dolar endeksini gösterelim. Tekrar o 89.70'lere doğru bir geri çekilme arayışı içerisinde 1.22.20'nin üstü ve altında fiyatlamalar devam ediyor. Aslında kısır teknik hareketler. Şurada RSI'daki yataylığı, CCI stokastikteki durumu <laughs> görüyorsunuz. Aslında burada bir de çok eklemek istemiyorum ama bir dakika bakalım, buradan bir momentum yaparsak yani belki hani o momentumda da bu euro dolar bize biraz daha şeyi verebilir. Bakın bu momentum yani ortalarda dolaştığını gösteriyor şu an için. Böyle hafif bir aşağı iniş de olmasa kararsız bir seyri RSI ile birlikte çok net gösteriyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Yani 1.22.20'nin üzerinde 1.22.50, 1.22.70 potansiyeli var. Bu tarafa pozisyon alınabilir. Yani şu yukarıdaki tepelere doğru. Ya da 1.22.20'nin altında kalıyorsa her zaman olduğu gibi 1.21.80 ve 1.21.30 beklenmeli. Aşağı doğru pozisyonlar takip edilmeli. Altında ise hep söylüyoruz ama yani bu 1890 şu çizgi kırılmadı. Kırılmıyorsa o zaman yukarı doğru 1920, 1932, 1960'a doğru bir hareket beklentisi olabilir. 1920 çok eski, yani nasıl aylıkta mı gitsek acaba? İnşallah aylıkta gösterir. Yani bundan evet şuraları olması lazım. Yani 2011'de Temmuz-Ağustos aylarında gördüğü zirve seviyesi. Dolayısıyla 1920 dolar her zaman önemli bir direnç olacaktır. Bugün oraya kadar bir hareket 1910-1920 arasında görebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Gelelim gram altına. Gram altında da şöyle bir durum söz konusu. Kurda bir geri çekilmemiz oldu. Kurdaki geri çekilme o bizim zirve seviyeyi geçemememize neden olmuş gibi gözüküyor şu an için. Orayı geçememesi de aslında şimdilik aynı kurdaki 8.57 seviyesi gibi 525 dolar diyebiliriz oraya. 525 dolar civarlarında bir direnci oluştu. Şimdi bu seviyeyi geçemezse, yani kurda o beklenen veya olasılık içinde olan aşağı yönlü hareket gerçekleşmesi durumunda burada da 525'e doğru yükselişler, 530 seviyesi ki oraya da bir çizgi koyalım. Bence önemlidir. 530 seviyesi geçilmedikten sonra hani bu da bir değerlendirme içinde aşağı yönlü ons altında her ne kadar yukarı hareket olsa da değerlendirilebilir. Bugün 517-524 arasında bir altında görebiliriz diye düşünüyorum ama gram altının tekniğinin değişmesi açısından yani 500'lerin aşağı kırılması ya da en kısa 520 altında kalıp 508'lere doğru geri çekilmesi gerekiyor. Onun haricinde şimdilik öyle ya da böyle yukarı doğru hareketi devam ediyor. Petrolde bugün OPEC toplantısı var. Aynı kısıtlamalara devam edip önümüzdeki ay neler yapılacağı konuşulacak. Bu arada 70 doları geçmiş. 70 doları geçtiyse hedef 71.18 veya 71.20-30 seviyeleri şuraları 71.30 diyelim hatta. Şurada biraz daha gerçekçi olsun. Bu trendin dışında kalmış bir şey var, petrol var. Eğer aşağıda 70 dolar haber akışı sonrası kırılırsa 68.95'e kadar da geri çekilme olabilir ama şurada gördüğünüz trend, yani şu trend şu an için net bir şekilde yukarı doğru gösteriyor. Yani euro dolardaki gibi acaba mı sorusunu beraberinde getirmiyor. Gümüşte kanal devam ediyor. 28.30 önemli bir direnç bölgesine geldik. Burası kırılması 29'a kadar hızlı bir hareket gerçekleştirir. Bugün altın 1920 kırarsa gümüşte de bu hareketi bekleyebiliriz. Olmaması durumunda, yani burayı geçemezse de her zaman olduğu gibi 28 ve 27.60 civarlarına bir gümüş gerilemesi görebiliriz. Ama burada da trendin yukarı olduğunu söylemek gerekiyor. Bütün bunlar bu dolar endeksindeki bu gevşeklikten, aşağı doğru hareketten kaynaklanıyor. Sterlin dolarda da sabah baktım, evet 1.43.50 aslında burası ama 1.45 de güzel. 1.42.40'ın üstüne geçildiği zaman hedef burası oluyor. 1.43.45. Aynı paritedeki gibi 1.22.20 geçilip geçilmemesi burada 1.42.40 ile ilgili. Geçilmezse aşağıda 41.50'ye kadar, geçilirse yukarıda 43.50'ye kadar şu yükselen trend içinde hareketini beklemek gerekiyor. Karar yani bilemediğim için PMI verileri üzerinden bir dalgalanma olabilir. O açıdan bugün için hani yön tahmininden ziyade kademenin altı veya üstü olarak değerlendirmek gerekiyor. Her ne kadar biraz önce tabloya baktık, yeşil bir tablo olsa da aslında S&P'de de hala 4200 civarında bir kararsızlık. DAX'ta da baktığınızda 15.500 altında bir seyir. Özellikle şu teknik seviye içinde ki bunu şöyle yapacağım. Seviye içinde şimdilik devam ediyor gibi gözüküyor. Yani 15.350 aslında tabii veya 300 şuraları aşağı kırılması net bir düşüş gösterir ama yani bir yatay güçsüzleşme potansiyeli de şu an için DAX'ta konuşabiliriz. Ama 13.000 düzeltiyorum, 15.300 kırılmadıkça da o yatay hareketin devamını bekleyebiliriz. Dünyada dolar düşerken bizde neden çıkıyor? Gerçek ekonomik yapay büyüme mi? Cengiz Bey, iki büyük fon Türkiye'ye çıkıyormuş haberi okudum. 600 milyar dolar nerede Türkiye'nin? 650 milyar dolarlık bir fon olduğunu ben Türkiye'de düşünmüyorum. Cengiz Bey şeffaf açıklamayı. Tonguç Bey, ABD ile ilişki hakkında bir düşünceniz var mı? Geri adım atmak zorunda. Bu durum etkisi çok güzel. Yunus Bey, Cengiz Bey, size de şöyle bir şeyle ilgili diyelim. Borsa tarafına döndüğümüzde bu beklentilerimi söyleyeyim. Ondan sonra siz kendi kararınızı kendiniz verin. Şimdi kuru biraz önce değerlendirdik. Borsada sıkışık bir seyir var. Para girişi olmazsa ne kur aşağı ne borsa yukarı gider, onu söyleyeyim. 650 milyar dolar çok büyük bir miktar. Ben Amerika'dan böyle bir çıkış olacağını düşünmüyorum. Türkiye'nin önünde şöyle bir süreç var. Avrupa ile Yunanistan'la kısmen zaman zaman Rusya ile diyelim iyi kötü ilişkiler gerçekleşirken Amerika ile 14 Haziran civarlarında bir yapacağı NATO toplantısı öncesi Dışişleri Bakanı Amerika'ya gidiyor. Buradan yatırımcılara dair bir beklenti oluşturulup para girişi olduğunu görmeye başladığımızda ki siz borsada hızlı yukarı, kurda hızlı aşağı bir hareket görmeniz gerekiyor. İşte o zaman bütün bu konuşulanlar bir kenarda unutulabilir. Bu gerçekleşmezse benzer bir durumda kırılgan bir ekonomiyle devam ederiz. Büyüme ile ilgili de şunu söyleyeyim. Biraz önce belirttim, yani salgın Türkiye'nin büyüme şeklini değiştirdi. Ama böyle büyüyen kurumlar da olduğunu unutmamamız gerektiğini söylemem gerekiyor. Bir saniyenizi rica ediyorum. Ya böyle bankalardan arıyorlar. Önemli de işimiz var. Evet, şimdi endekse geldiğimizde şu sıkışık hali görüyorsunuz. Yani bunun üstüne benim şimdi söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz hani bir aralar meşhur motto vardı ya. Ya orası nereleri? 1430. Ben 35'e bakıyorum ama 25. Aşağıda 1400, 1415. Bugün bu sıkışıklık devam edebilir. Haziran ayında bir bankalara bakalım. Yani bu anlattığım teoriden dolayı Halkbank belki ayrıcalıklı olabilir. Bir de Kanal İstanbul üzerine yoğunlaşan hisselere bakmak lazım.
Bilançoların konsolide olan tarafı, konsolide olmayanlarının gönderilme tarihi sonuçlandı. Konsolide olanlar gelmeye devam edecektir. Dolayısıyla kararsız bir seyri Borsa İstanbul'da çok net bir şekilde gördüğümüzü söyleyebilirim. En son notlarınıza bakayım. Yeni sorularınız olursa bunu da sizle birlikte öğlen değerlendirebiliriz saat 1'de. Ben izninizi istiyorum. Bol kazançlı, güzel, mutlu, huzurlu bir gün olsun. Aşı şeyini e-nabızdan takip etmeye devam edin. Yaş aralıklarını. Her an her şey olabilir. O dar bantta sıkışık bir borsayı, kurdaki 57 seviyesini, 8.57 seviyesini şimdilik unutmayalım. 9.45, bir 10 dakika sonra Bloomberg'deyiz. Oradan tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.